Zillet İttifakı partileri gündemin gerisinde kalmanın zannediyorum telaşına kapılmış olacaklardır ki yeni bir toplantıyla günü kurtarmanın peşine düşmüşlerdir. İkinci yirmi sekiz Şubat bildirisinin toz bulutu içinde Zillet İttifakı, Türk polisine işkenceci diyen devasız ve edepsiz zihniyetin ev sahipliğinde ama bu defa Atatürk posterlerinin duvara asıldığı bir odada yine yuvarlak masa etrafında bir araya gelmişlerdir. Daha önceki toplantılarına altı artı bir formatında yapan bu partiler şimdi kuytulcuları da alarak sayıyı altı artı ikiye çıkarmışlardır. Masa altına saklanan sabıkalı ve suçlu sayısı böylelikle ikiye ulaşmıştır. Bu ittifakın adı zillet olduğu kadar aynı zamanda Kuytul İttifakı olarak hafızalara kazınmıştır. Gönül ister ki dürüst olsunlar, mert olsunlar, H D P ile Kuytul'da yanlarına alarak yuvarlak masanın çapını genişletsinler. Ne var ki yapamazlar, yapmaya yürekleri yetmez. Altı siyasi partinin ortak imzasıyla yayınlanan bildiride yine hiçbir şey yoktur. Kılıçdaroğlu altımız da birbirimize benziyoruz derken Allah var ya doğru bir noktaya temas etmiştir. Bizim de dediğimiz aynısıdır. Ancak yedekte bekleyen, masa altında sıkışıp kalan, siyasi bölücülerle münafık soytarı Kuytulu da ihmal etmemesi tavsiye ve temennimizdir. Zillet İttifakı partilerin ortak açıklaması evlere şenlik, trajikomiktir. Altına imza attıkları metnin bir akıl tutulmasına vahim bir çarpıklığa ve baştan ayağa tutarsızlıklığa çanak tuttuğu hakikaten belgelenmiştir.